Herkese selamlar arkadaşlar. Bahar dizisinde muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Bahar'da bizleri neler bekliyor olacak? Sizler Bahar dizisini severek izliyor musunuz? Fikir ve düşün- düşüncelerinizi dizimiz hakkındaki yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Gerçekten Umay annesini ve bizleri korkuttu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde da bizleri daha neler bekliyor olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, Bahar'a zor bir görev verildi. Peki arkadaşlar, ünlü iş adamı ölecek mi yaşayacak mı soruları sizlerden de çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, Bahar'ın büyük başarısı sayesinde bu ünlü iş adamı tabii ki de yaşayacak arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe dizimiz hakkında da buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler Bahar dizisi hakkındaki dediğim gibi düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Öte yandan arkadaşlar, Bahar'ı önümüzdeki bölümlerde hastanede zorlu süreçler bekliyor olacak. Hastaneden de uzaklaştırılma gibi bir sorun söz konusu olabilir. Tabii ki de arkadaşlar, ünlü iş adamı devreye girerek Bahar'ın tekrardan görevine iade edilmesini isteyecek. Önümüzdeki bölümlerde bizlere efsane sahneler bekliyor diyebiliriz. Detaylar geldikçe de dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla.